Kullanılıyor burada. Burada bir öğüt değil. İncinsen de incitmeyeceğine söz ver denmiyor.
Tamam. Tamam.
Diyor ki bizatihi kendisi Kemal Bey'in attığı, verdiği mesajı, attığı pası kendince cevaplıyor.
E bir genel başkan olarak yürüyeceği yolu tarifliyor o da.
Ben diyor senin bahsettiğin gibi biri değilim.
Ya işi gücü bırakmışlar. Hacı Bektaş Veli ile değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kavgasını mı yapmışlar orada diyor.
Peki Aytuğ Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla
C H P kavgasını zaten sabah
Ya
ilgili olarak?
başlıyorlar, akşam
yok değil ya değil.
Yorumlarınızı merak ettim.
akşam gece geç saatlerine kadar devam ediyorlar.
Şimdi Ferhat Bey kelime kelime analiz etti kendi yorumuyla.
Zorlama zorlama.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, ben de sabırsızlıkla sıramın gelmesini bekliyordum. Şimdi arkadaşlarımızın arkadaşlarımızın yorumlarını
Şeyh Edebali felsefesine bağlayacak Aytuğ Hocam.
Hı.
dikkatle dinliyorum.
Hı hı.
Ee, o yorumlardan çok uzak olduğumu görüyorum. Çok uzağım. Çok uzağım. Yani ben yani onlarca kere gitmişimdir ve o etkinliklere katılmışımdır. Ee, orada particilik yapılmaz.
Yapılmaz.
Deminden beri arkadaşlarım siyaset yapılmaz, siyaset yapılmaz diyorlar. Dilleri sürçüyor muhtemelen. Siyaset, nefes almakta bile siyaset vardır. Yani kapalı alanda sigara içilmesinin yasaklanması bir siyasettir, sizin nefesinizi etkiler.
Hı.
Hocam ben demedim anlamında.
Siyaset,
Turan Bey söyledi siyaset.
Particilik yapılmaz anlamında söyledi tabii canım.
ben herkes için söylüyorum. Siyaset yapılır kardeşim her yerde. Burada parti siyaseti,
Şöyle be ya.
Yapılmaz.
şahsi siyaset, parti içi siyaseti filan yapmak edepsizliktir. Bundan ar etmek gerekir.